Merhaba arkadaşlar. Polis modu oynayacağız. Granny polis modu videoya başlayalım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın ve videoya başlayalım. Zorluk normal olsun. Video başladı. Bu arada sik sik yarım ekran veriyor. Zaten belli. Play Store'da indirdiğim belli oldu. Oo, dayı yazısı da küçük. Hayırdır amına koyayım. Ha, burada sik gibi. Yani inşallah o kadar bozuk değil modumuz değildir yani. Neyse başlayalım. Ha yok yok, çok da kötü değilmiş. Bu ne? Ha yok, alınmıyor. Ha bu eski baya. Neyse. Şimdi bu ninemiz en alt katta olacak. Biz de ses yapmadan ilerleyelim. Eyvah, yarım ekran verdi amına koyayım. Sikerim ekranını. Bunu aşağı atalım. Arkadaşlar. Nerede bu lan? La amına koydum, gördü bizi. <laughs> Amına koydum. Kaç. Allah sikerse kötü. Sıçar ağzımıza. Ya sanki hızlı geliyor ha arkadaşlar. Gel be. Gel be amına koyarım. Bakın bu eski bir sürüm. Yani o kadar da eski değil de Granny'nin bozuk olmayan hali. Dur şöyle yapacağım. Şurada. Yok, bu bozuk hali de yani sürümü bozuk değil. Onu demek istedim arkadaşlar. Bu arada polis Granny. Bak bak bak. Vay ibne oğlu ibne vay. Bak nasıl baka girdi. Amına koyduğumun çocuğu. Neyse önümüzde çıkmasın. Buna dikkat. Burada bura var mı? Ha varmış. Tamam güzel. Yani yeter ki o en alttaki örümcek yeri var ya, en alttaki o sikişik yer olmasın yeter ki. Neyse. Şimdi düz devam edelim. Ses yapmadan dikkatlice gidelim. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu ara bu ekran benden kaynaklı değil yani. Ya kendisi öyle de.
Buraya attık. Biz de kaçalım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlara yazın. Ne videosu gelsin. Korku ve simülasyon oyunları, simülatör korku, gerilim, simülasyon geliyor. Yani bu oyunlardan çekiyorum. Tam da size göre abone olmanız yeter. Like atmanız varlığınızı gösterir. Ne diyorum ben amına koyayım? Ve zaten eğlencesini çekiyorum. Neyse devam edelim. Ama like atın gene öne görünelim arkadaşlar, değil mi? Valla eğlencesine video çekiyorum her gün. Zevk alıyorum. Bir ara ara verdim. Çünkü evde şey oluyor. O kitaba ihtiyacımız yok bu sürümde. Uy, geliyor. Ne biçim ses çıkıyor ama. Hay kapananı götüne. Ha siktir. Hah tamam, girdik. Hızlı olalım da sıçmasın ağzımıza. Polis Granny gördüğünüz gibi. Şimdi araba anahtarı buradaydı. Evet, sonunda unutmadık. Siz de isterseniz linkini atarım Play Store'den zaten. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi devam edelim. Kaçacağız arkadaşlar. Hangi arabayla kaçsam mı sizce? Ananı sikeyim. Amına koyduğumun orospusu. Ne koymuş buraya? Şerefsiz işte. Ne diyeyim, şerefsiz. Dur bunu en altta koyak. Aha geldi. Tamam. Şimdi siktik onu. Sülalesini. Dur şunu da yapalım. Öylesine vardı. Kitap burada işe yaramıyor ama öylesine var. Sizler için. Hadi be. Öl artık lan. Öl artık. Amına koydum çocuğu. Öldü mü? Aa geberdi valla.
<laughs> Neyse devam edeyim. Gülmekten daha bu bana kızdı. <laughs> Neyse. Ne kadar şakacıyım. Şimdi bakalım arkadaşlar. Ne var başka? Ne yapacağız? Bahçeye doğru yol alacağız. Bahçeden de bu çıktı. Karga yemi. Karga yemini götüreceğiz arkadaşlar. Ve bize bir şey verecek. Bak ne güzel düşmedik saçma sapan. Yeni sürümde düşülüyor, sikiliyor belamız. Öyle bir sürüm yani. Dur ses vereyim, duyun oyun sesini iyice. Bu önemli sizler için. Neyse devam edelim. Karga sana ne şarkı söylesem nasıl efkarlanırdım biliyor musun? Kod da burada. Üstten gelebilir mi? Neyse. Kabloyu keseceğiz. Şimdi kaçacağız. Tamam. Şimdi 3 tane kablo var. Onları keseceğiz. Bu arada hammer çıktı değil mi? Bakalım. Kaç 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 kaç. Orospu çocuğu. Amına koyduğumun. Çok hızlı geliyor lan. Bak bak pezevenge bak. Görmezsin de bizi. Tamam hadi. Hızlı. Çok iyi. Hammer arabada kal. Bu ne? Ha kaban sandım. Yok yok. Bizim düşürdüğümüz eşya. Şimdi en üst kat kaldı. Bunu en üst kata götüreceğiz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Oo geliyor. Vallahi geliyor. Dur ne yapacağız? Şunu al. Hemen geçtik. Ha o nasıl oraya fırladı sikerim ha. La amına koyayım ne küfür ediyorsun ben. <laughs> Bakalım başka ne var. Ha burada bir şey yok. Arabanın olduğu yere ineceğiz. Orospu çocuğu, orospu çocuğu. Kapan, her yerde de kapan takmış ha. Ne yapacağız?
Bakalım görecek mi bizi? Aman dikkat edelim. Tamam. Bunun işi tamam bu pezevengin. Şimdi biz üste gidelim. Bu ne lan? Hay kabanına sokayım seni. Burada da ses çıkacak. Burayı şimdiden şey yapalım. Arayalım. Bakın şu fırın ibnece ses yapıyor. Lan Granny ölme zamanın gelmedi mi? Halen bayılmadı. Ya da bayıldı, yazmıyor bayıldı. Öyle olabilir değil mi arkadaşlar? En alt kata inelim. En alt kat derken buraya. Şurayı kıracağız. Bakalım ne çıkacak burada. Yok, araba şeyine ihtiyacım yok, kaputuna şimdi. Daha şimdi bayıldın, sakın ayıldım deme, amına koyarım. Siktir git dedim ben de sana, tamam mı Granny'cim? Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Tamam. Çok iyi. O attık. Ha siktir. Nasıl oraya gidiyor lan o? Artık buraya gelir. Dur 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 dur. Sakın. La yan atıyor çekici ha abicim. Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. Kapa kapa kapa. Ya siktirin gidin çocuklar. Yolda ses yapıyorlar. Videonun anasına soktular yani. Neyse. Şimdi polis Granny'cim. Ne olacak durum? Hala geliyor mu? Yok, gelmiyor. Ne kalmıştı arkadaşlar başka? Dur hatırlayıp geliyorum. Bir dakika. Ha doğru, yukarıdaki dolabı arayacağız. Arkadaşlar. Bir de kod var. Onu da bakalım başka ne var. Aha. Çok iyi silah şeyi çıktı.
Silah anahtarı. Granny'yi bayıltacağız. Silaha doğru gidelim arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlara yazın ne videosu gelsin. Bir dakika. Amına koyacağım. Videoyu bozdular gene. Neyse sikerim. Umurumda değil. Siz de sikinize takmayın arkadaki sesleri. Zaten o da yok, bilmem ne yok, deprem bölgesindeyim. Nerede çekeceğim videoyu amına koyayım. Direkt çek buradan. Sikerim ha. Nereden gelecek bu? Amına koydum. Ver lan onu. La sikerim. Bir dakika çekil orospu çocuğu, çekil. Çekil lan. Şimdi bunu vuracağız arkadaşlar. Benzine gerek yok. Düşmese de olur benzin. Ha bir de bir yer var. Orayı da şey yapacağız. Düşüreceğiz arkadaşlar. Büyük ihtimal karpuz çıkabilir veya kuyu döndürmeci çıkabilir arkadaşlar. Yani anladınız nereye vuracağımı. Dur. Tamam. Burada da o var. Unutmayalım. Şimdi burayı vuracağız. Granny kapanı da var. Kapanı diyorum yani. Bir tutturamadım ha. Tamam. Başka ne? Ha, araba kaputu çıktı. Yaramaz arkadaşlar.
Baran mı getirmiş bu halıları?
Neyse devam edelim. Ya bir dakika videodayım. Ha siktir, Granny geliyor. Kaç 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 kaç. Ne ara uyandı bu amına koyayım. Ha siktir. Ha siktir. Video çekecek yerim yok. Bir yerde sik sik sesler çıkıyor.
Dinamo'yu kapat. Ülkeni değiştirdi.
Nerede bu?
Ülkenin değil.
Gel bakalım. Şimdi siktim seni.
Gelmişti ama hangi ülke?
Ben ABD yaptım.
ABD falan nasıl?
Amına koyayım. Ödüm koptu. Bakın. Siktim seni. Siktim seni. Granny'e söylüyoruz. Neyse.
Elacık gel buraya.
Bir dakika ses yapmayın. Çok.
Geldim.
Allah Allah. Şimdi kod var. Kodun yerini açacağız. Yani kapı. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlara yazın ne videosu gelsin. Simülasyon. Neyse şimdi devam edelim.
Burayı düşürdük. Başka ne kaldı? Ha, tornavida. Bakalım ne çıkacak. Değil mi arkadaşlar? Şimdi buradan.
تاكلوا اكل.
Tamam. Hadi mavi anahtar çıkarsa çok iyi olur. Oo, yeşil. Gene iyi.
في makarna var.
Gene iyi arkadaşlar. Şimdi bahçeye gideceğiz.
İstersen şey yapalım, patates kızartması. Evet,
Ya şimdi sürecek uzun ha. Çok uzun sürecek. Burada da yok o şeyden. Hani açarlar ya şeyi.
Kızartma mı? Bence bunları yiyelim.
Amına koyayım, ne diyeceğimi unuttum.
Diyorum ki işte baba kızacak eğer gelmezse.
Neyse siktir edin.
Tamam işte ben de onu diyorum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yiyelim yani bunu. Bence gerek yok.
Size demiyorum bir dakika arkadaşlar. Sik sik sesler oluyor.
Ulan anlamadım bunlar ne?
Neyse devam edelim. Buraya ineceğiz. Bir tanesi buradaydı. Şu küçük kulübenin iki tane şey anahtar yerleştireceğiz arkadaşlar.
Neyi?
Hay amına koyayım, ne diyeceğimi unuttum. Sikerim mikerim.
Yeni bunlar.
Kusura bakmayın arkadaki seslerden. Yine diyorum. Şimdi devam edelim. Sağında çekiyorum, başka yer yok. Şimdi bakalım. Ne kaldı başka? Granny gelmesin de.
Bak burada şey biber varmış, adı neydi dedi, Lanet Asayım dedi, yok anne dedi.
Bir dakika, bir dakika. Şunu şöyle atalım. Al şunu.
Nerede ben?
Buradan da gidiyor. Niye akıl etmedik ki arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci anahtarı bulacağız. Onu da bulduktan sonra nana bitti yani. Şimdi ninemizi buraya çekeceğiz. Granny. Niye az ses var? Demek zil sesi az. Has siktir. Çok hızlı geliyor orospu çocuğu. Başka ne kaldı? Oo, yakalanmadan. Çok iyi geçtik. Burada o çıktı. Sıra neydi arkadaşlar? Burada dikkat edin. Granny geldi. Kapan orospu çocuğu. Tamam. Kaçacağız, az kaldı. Bu arada bunun için de abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi hem ananı sikeyim orospu çocuğu. Annenle futbol maçı yapayım senin orospu çocuğu. Annenle maç yaptığımın orospu Granny'si. Her yerde. Her yerde kapan. Neyse, harika kaçtık.
Mavi anahtar eksik. Koş. Nerede bu? Ananı sikeyim. Koş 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 koş. Vallahi hızlı geliyor. Anneni sikeyim. Orospu. Kaç. Amına koyduğumun çocuğu. Hızlı geliyor ha. Götüne turbo takmış Mbappe gibi hızlı koşuyor. Lan çok hızlı ya. İmkanı yok. Kaçamam ya. Siktir git. Pezevenk. Kaçtık kaçtık kaçtık. Bir dakika. Ne kaldı? Ne kaldı başka? Bakalım buraya. Yok, burada yok. Tamam arkadaşlar, anladım ne yapacağım. Burada şey olacak. Neydi adı? Aha. Bunu alacağız. Granny'yi bayıltacağız ve ha ne sikse ne diyeceğimi unutuyorum ya, bak sikerim beynimi. Nerede bu? Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi vurduk o ibneyi. Vur orospu çocuğu. Orospu Granny. Korkutuyor bizi ha. Ödümüzü koparıyor aniden çıkayım derken. Ne kaldı lan başka? Şimdi üste çıkacağız. En azından biraz rahatladık. Eti koyacağız. Etten çıkmazsa mavi anahtar. Eğer etten çıkmazsa, etten çıkmadı. Yani örümcek. Dur o zaman burada bir şey var mı bakalım. Mavi anahtar çıkacak, tamam. Şimdi anladım. Bakın izleyin. Bana bırakın oyunu. Bana bırakın, ben yapacağım. İzleyin. Bakın niye köşeden gidiyorum? Çünkü şey olmuyor. Amına koyarım Mehmet Ali'm benim. Ya konuşamıyorum ya. Sikerim ha. Bu da hemen uyanmıştır. Bizim bu köyde sürekli bayağı ses var.
Tamam, attın ver. Şimdi kaçacağız mı? Bakayım. Az kaldı, kaçacağız. Kaç. Geldi mi, hızlı gelir valla. Hatta üstten görünüyor. Neyse bırak üstü. Hızlı olalım. Kırmızı anahtar da burada arkadaşlar. Mavi anahtar çıkarsa oyun biter. Yani bu çıktı. Bahçeye gideceğiz. Hadi artık çıksın, olan olsun. Yani kaçalım amına koyayım. İstediğim bu. Çok yavaş geçiyoruz diye durduruyorum oralarda. Bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar umarım araba kaputu çıkmaz. Yoksa bırakacağım sinirden. Şimdi de karpuz çıktı.
Dalile yemek vereceğim de ne var vereceğiz, ne yemek var acaba?
Neyse en azından şeydeki kadar uzamıyor oyun arkadaşlar. Granny 1.8. 1.8'de öyle bir uzuyor ki keyfi kaçıyor. Ya pencereye basılmıyor. Sikerim amına koyarım, bu şakayı yapma Granny. Bir daha. Gelmeyecek mi lan bu? Artık gelir kendi. Tamam. O çıktı. Biz de hemen geçtik. Tamam. Çok iyi. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone, like atmayı unutmayın. Abone olun. Şimdi like atın bakalım. Ne videosu gelsin yorumlara yazın. Her sikişik gibi konuştum arkadaşlar. Konuşamıyorum bir türlü. Heyecanlanma oldu. Böyle konuştum yani bildiğin amına koyayım. Neyse kaçtık, zorluk normal her zamanki gibi. Kaçtık. Başka neyden kaçayım, ne videosu çekeyim yorumlara yazın arkadaşlar.